Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni sezon gelmiş Royal Pass açacağız. Ee, Royal Pass'in ödüllerine bakacağız hep birlikte. Ee, neler gelmiş hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. yüz R P'ye kadar zaten ödüller hepsi gözükür mü bilmiyorum. Ee, hepsine bakacağız işte. Şöyle. Bu sefer yüz R P geldiği için belki elli R P'sini açacağım için elli R P'ye kadar gözüküyor olabilir. Göreceğiz. Eşliğe kastım bu sezon. Takımlıya çok kasmadım. Çok kasmadım yani. Eşliği de asustası yaptıktan sonra daha kasmadım. Bıraktım. Rank ödülleri bunlar. Ee, şuradan hepsini al yapalım. Şuradan kapat. Bu sezon çok fazla rank, şeye girmedim. Asus'tası yaptıktan sonra e, rank çok girmedim. Şöyle Royal Pass'imize girelim. Devam et diyelim. Devam et diyelim. Devam et diyelim. Bakayım. üç yüz altmış U C'lik de açılıyor demişlerdi. Aha şuradan açılıyor galiba. Bir dakika, yükselmiş paste. Level bir elli de. Heh, burada. Biz bunu açacağız arkadaşlar. Ee, üç yüz U C'ye aç diyelim. Tamam. Şöyle ödüllere bakalım. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Şu materyalden on tane biriktirdiğinizde, yani on tanesi bir tane tam materyal ediyor. Ee, bunu da şeye koydular, Royal Pass'e koymuşlar. on tane bundan olduğu zaman bir tane tam ediyor arkadaşlar. Bir R P'mizde böyle bir setimiz var. D P desenimiz var. İleri gittik. Böyle bir saç desenimiz var. İlerleyelim. Ee, lacivert uçan dinozorun deseni var. Burada destansı amblem parçacığı var. Bu şey e, mister Fortune şeyi. Bu bir tane tam mıydı yoksa on tane, bunu da mı on tane yapmak gerekiyor onu bilmiyorum ama büyük ihtimalle bu tam. Ee, topla, topla ve destansı atölyede ne atölyelere takılacağım destansı amblem oluştur diyor. Büyük ihtimalle onu bakalım. Burada da bir tane veriyor çünkü eğer tamsa yani iki tane falan, iki tane daha da veriyordur. Ee, o zaman işgalci setini falan alınır yani. Burada altmış U C kuponu var. Bu ne için? Kızıl kal-, e, kalıntılar kuponu diyor. Sadece kızıl kalıntılar etkinliğinde kullanılabilen özel bir kupon. Yani etkinlik için kupon veriyor.
Böyle bir kart var. Prizmatik yükseltme kartı. Daha fazla parçanın renk atölyesinde kişileştirilmesi için setleri yükseltir. Royal Pass'ten veya özel bir etkinlikten elde edilir diyor. Bu şey olabilir. Ee, yüz R P seti ee, şey arkadaşlar, rengi değişiyor, yükseltilebilir bir set. Ee, onun galiba bu kart da değiştiriliyor. Öyle olabilir belki, bilmiyorum. Bakacağız. Thompson desenimiz var. Böyle bir emoji desenimiz var. Emojiye bakalım. <laughs> Bu ne? Emojimiz böyle. İlerledik. Burada bir tane daha var. Toplam burada e, galiba sekiz tane mi ne veriyor? E, Royal Pass'ten toplam sekiz tane falan veriyor. iki tane kalıyor sadece. seksen bin B P, ay, B P ile de galiba açılıyordu. seksen bin B P verdiğimizde de e, alabiliyorduk bir tane materyal galiba. Böyle bir destan setimiz var. Bence destansı olarak yakışmamış bu. Yani normal efsanevi set gibi duruyor. kırk R P'de alıyoruz. İleri gittik. Yine burada var. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Renk renki var üstünde. Renk atölyesi için herhalde. Burada yine destansı amblem parçacığı. Burada da kupon var. elli R P'de böyle bir saç var. Ve yükseltilebilir pala var. Ee, Ejder Katili Yadigarı. Şöyle yükselt dediğimizde görelim. Temel görünüm böyle. Gelişmiş suret böyle. beş tane küçük, aa beş tane küçükle yükseltiliyormuş. Galiba yok ya da büyük mü bu? on parçayı bir araya getirerek bir modifikasyon malzemesi kazan diyor. Ben de şu an bir tane var zaten. on U C'ye çıkarmıştım. Ölüm mesajı da bu arkadaşlar. Aa bak aynen. beş tane küçükle e, iki seviye yapıyoruz. Bir tane tamla üç seviye yapıyoruz. Şu Royal Pass'ten verdikleri beş tane e, Royal Pass'ten verdikleri küçük materyalle buradan beş tane yapınca gelişmiş surete getirebiliyoruz. Bir tane tamla da ölüm duyurusunu alabiliyoruz arkadaşlar. Buradan toplam kaç tane veriyor? Bakalım. Bir burada. Başka ileri gidelim. Kas desenini göstermedim herhalde. Burada kas deseni de var. İleri gidelim. iki. Burada bir tane daha var. iki. Sonrasında elli birden yüze geçiyor. Yani elli bir ile yüz arasına geçiyor. üç. Burada bir tane daha var. üç. Arkadaşlar üç yüz altmış U C açanlar için ee, üç yüz altmış U C yani kuponla veya kuponla birlikte üç yüz U C açanlar için elli R P'ye kadar görevleri yapıyorsunuz. elliden sonra elliye kadar üç yüz üç yüz U C'nizi geri alıyorsunuz. üç yüz altmış U C mi üç yüz U C mi ne? Geri aldıktan sonra ikinci bölüme devam ediyorsunuz. Bunun için tekrar açmanız gerekiyor üç yüz altmış U C'ye. Buradan üç yüz altmış U C'nizi alacaksınız. Geri üç yüz altmış U C'ye ikinci bölümü açacaksınız. Ee, üç yüz altmış U C ile açanlar için söylüyorum. Bilmeyenleriniz vardır belki.
E, elli R P'ye kadar açılıyor. elli R P'den sonrası tekrar üç yüz altmış U C ile açılıyor. Burada üç tane mi dört tane mi ne oldu işte materyal. Burada bir M G deseni var. Güzel M G desenimiz yoktu. Bende yok yani. Güzel bir desen. İleri gittik. Böyle bir çanta desenimiz var. Süsleme. Avatar. Burada bir tane daha veriyor. Büyük ihtimal beş taneden fazla olur. Ee, yani bir tane de tam materyali olanlar ölüm mesajına kadar getirebilir yani. beş tane oluyor çünkü. iki seviye yapılır. Buradaki aldıklarımızda iki seviye yapılır. Motor desenimiz var. Böyle bir yetmişte kıyafet. Buradan da bayağı veriyor. De, amblem de bayağı veriyor. Flash bombası, emoji var. Oy. Oo, emoji bayağı güzel. Burada S L R desenimiz var. Burada bir tane daha küçük malzeme. Ha, toplam sekiz tane küçük malzeme veriyordu galiba. Aynen sekiz tane galiba küçük malzeme veriyordu. Son iki tane kalıyor. iki tane de buldum mu bir tane tam edebiliyor yani. Bundan da bayağı veriyor. Eğer bundan birleştirilme yoksa bunda yani se-, şey alınabiliyor. beş tane oluyor. Destansı alınabilir. Ama bundan da belki de on tane gerekiyordur ama yazardı yani on tane gerekse. Burada da elli R P, ay yüz R P destansımız. yüz R P destansımıza bakalım. Bu renk değiştiriyor arkadaşlar. Yükseltilebilir bir set. Aa, yine aynı şeye bastık. Bunun yükseltme bir şeyi varmış. Ee, bak rengini değiştir diyor. Buradan gördüğünüz gibi aldığımızda rengini buradan istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Ee, renk boyalarla falan gerekiyor galiba. O Royal Pass ödüllerindeki belki renklerle olabilir. Burada yükseltilebilir bir set getirmişler. İstediğin rengi yapabiliyorsun arkadaşlar. Ee, başka da bir şey kalmadı. Bayağı kırmızı şey de veriyor. Yani destansı eğer bu bir tane tam ediyorsa destansı alınabilir. beş tane oluyor çünkü. Bak bir, iki, ileri gittik. üç, burada başka dört, beş. beş tane oluyor arkadaşlar. Buraya geldiğimizde beş tane ile eğer o, e, on tane yapma on yoksa beş tane ile buradan alınabilir ama he, bunlar buradaki kristal hala değişmemiş ki. Herhalde ondan bir tane on tane olunca bir tane ediyor. Herhalde o da öyle. Çünkü buraya geldiğimizde burada şuraya bastığımızda burada nerede?
Bak burada mesela bu var. Demek ki bundan on tane olunca bir tane tam ediyor. Aynen arkadaşlar. Büyük ihtimalle bundan on tane olunca bir tane tam ediyor. Yani parçacık gibi. Yani böyle ee, değişik şeyler yapmışlar. Bu sezon bayağı değişik şeyler gelmiş. Rank ödüllerine baktığımızda ee, böyle bir setimiz var. Altın kademede. Platinde gözlüğümüz var. Burada mini deseni var. Bunlar aynı. Fatih çerçevesi de böyle. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugün Royal Pass'imizin ödüllerine baktık. Royal Pass'imizi açtık. Ee, umarım sizler de açarsınız. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki bin iki yüz abone olduk. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Popülerlik atmak isteyenler beş yüz kırk sekiz beş yüz elli dört yüz kırk yedi I D'sinden bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi popülerlik atan arkadaşlar var. Ee, Angel Yusuf'a buradan teşekkür ederim. Ee, bir nokta dört K popülerlik atmış. Ee, gerçekten çok teşekkürler. Ee, video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.